Şimdi gelelim arkadaşlar bu cümle türlerinin en zor yeri olan yapısına göre cümleler. Şimdi yapı dedik arkadaşlar. Yapısına göre deyince, tabi yapı deyince aklımıza ne var arkadaşlar? Sözcük yapısı var. Burada da ne var? Cümle yapısı var. Sözcük yapısı deyince göreceğiz ileriki konuda. Yapım eki, çekim eki ya da birleşme durumuna göre. Şimdi cümle yapısı deyince arkadaşlar biz iki kavramımız var. Öncelikle bilmemiz gereken temel cümle ve yan cümle. Temel cümle nedir? Yan cümle nedir? Temel cümle arkadaşlar cümlenin yargısını bildiren, üzerinde taşıyan bölüme biz ne diyoruz? Temel cümle, yani yüklem. Yüklemin olduğu yerine arkadaşlar temel cümle. Yan cümle, temel cümlenin arkadaşlar genelde bir ögesi olan ve fiilimsi ya da yargı bildiren arkadaşlar sözcüklerden oluşan bölümüne ne diyoruz? Yan cümle. Şimdi bunu nasıl olduğunu görelim arkadaşlar. Yağmur yağınca etraf ıslandı. Şimdi ne dedim? Temel cümle ve yan cümle. Temel cümle neresi? Yüklemin olduğu yer ne dedik arkadaşlar? Temel cümle. Etraf ıslandı. Etrafın ıslanması ne burada arkadaşlar? Temel cümlenin olduğu yer. Yağmur yağınca ne zaman? Yağmur yağınca ne demiştim? Bakın burada fiilimsi ya da yargı bildiren sözcüklerden oluşan. Şimdi burada ınca ince. Burada neyi bileceğiz arkadaşlar? Hatırlayalım. Fiilimsileri. Yani şimdi ne demiştik? Türkçe'de konular hep birbiriyle iç içe bağlantılı. O yüzden şimdi ben cümlenin yapısına göre incelerken benim bilmem gereken ne var? Fiilimsileri iyi bilmem gerekiyor. Niye? Çünkü basit cümle ve bileşik cümleyi ayırt etmem için benim için fiilimsileri çok iyi bilmem gerekiyor. Fiilimsi olarak da sorabilir. Şimdi basit ve bileşik cümle olarak sorduğunda da yine biz fiilimsi bilgisine ihtiyacımız var. Fiilimsi dedik. Şimdi yağmur yağınca fiilimsi nerede arkadaşlar? Burada ınca ince ne burada arkadaşlar? Zarf fiil. Burası ne oldu arkadaşlar bu sefer? Yan cümle. Burası da temel cümle oldu. Niye? Fiilimsinin olduğu yer yan cümle, yüklemin olduğu yerde temel cümle oldu. Onun gelmesi her şeyi değiştirdi. Şimdi yüklem nerede? Burada değiştirmek. Neyi değiştirdi? Her şeyi. Değiştiren ne? Onun gelmesi. Burada ne oldu arkadaşlar? Bakın yan cümle niye? Burada bir fiilimsi var. Gelmesi dedi. Fiilimsinin olduğu yer yan cümle. Burada ne görevinde arkadaşlar? Özne görevinde.
Temel cümlenin özne görevinde. Burası da ne arkadaşlar? Nesne, yüklem. Islandı, ıslanan ne? Etraf burada özne. Ne zaman? Yağmur yağınca. Burada ne oldu arkadaşlar? Yağmurun yağması zarf tümleci görevinde. Ne demiştik yan cümleye? Temel cümlenin genelde bir ögesi. Burada yağınca zarf tümleci görevinde, onun gelmesi de burada özne görevinde ne olmuş oldu arkadaşlar? Karşımıza çıkmış oldu. Şimdi gelelim arkadaşlar temel cümle ve yan cümleyi öğrendikten sonra birinci cümle yapısına göre türümüz basit cümle. Basit cümle arkadaşlar tek yüklemi olan ve içinde fiilimsi bulundurmayan, yani yan cümlesi olmayan cümle ne olacak? Yan cümle olmayacak. Ne olacak? Tek yüklem olacak. Peki arkadaşlar şimdi kurt dumanlı havayı sever dedim. Yüklemimiz nerede? Burada. Bakıyorum kurt, duman, hava, bunlar hepsi isim. Burada fiilimsi zaten yok. Burada ne var? Sadece yüklem var ve içinde fiilimsi yok. Ne oldu? Bu bir basit cümle. Çocuk annesinin kucağında mışıl mışıl uyuyordu. Yüklemimiz burada. Çocuk, anne, kucak, burada fiilimsi var mı? Yok. Mışıl mışıl yok. Şimdi ne oldu burada da yine cümlemizde fiilimsi bulamadığım için ne oldu? Basit cümle oldu. Dün sabaha kadar Fatih'in evinde arkadaşlarla ders çalıştık. Şimdi çalıştık, buldum yüklemimizi. Dün sabaha kadar Fatih'in evinde arkadaşlarla ders çalıştık. Ne oldu burada arkadaşlar? Fiilimsi yok. Ne var burada? Bir basit cümle var. Şimdi burada ne arkadaşlar? Unutmuyoruz. Basit cümle demek kısa cümle demek değildir. Evet arkadaşlar, basit cümle kısa cümle demek değildir. Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Şimdi işte sen buraya gel gibi, bu da olabilir. Ama burada mesela bakın uzun bir cümle yazdım. Dün sabaha kadar Fatih'in evinde arkadaşlarla ders çalıştık. Uzun bir cümle. Ya bu cümle uzun. Bu basit olmaz herhalde. Bu bileşik olabilir. Ya da işte sıralı bağlı biraz sonra göreceğiz. Onlar olabilir diye düşünmüyoruz. Yüklem tek mi? Değil mi? Bakıyoruz. Yüklem tekse içinde fiilimsi var mı yok mu? Ben ne yapacağım? Ona bakacağım. Bakıyorum burada bir fiilimsi yok. O zaman bu cümle ne diyeceğim ben? Basit. Uzun diye ben buna bileşik demeyeceğim. Ne yapıyoruz? Bunu unutmuyoruz. Şimdi gelelim ikinci başlığımız arkadaşlar. Bileşik cümle. Şimdi bileşik cümle ile basit cümlenin ortak yönü ne arkadaşlar? Tek yüklem.
Tek yüklemi olan ama içinde yan cümleciği olan, yan cümlecik de diyebilir arkadaşlar sorularda ya da yan cümle de diyebilir. Yan cümlecikten oluşan cümlelere biz ne diyoruz? Bileşik cümle. Şimdi bileşik cümleyi biz kendi içerisinde arkadaşlar girişik bileşik cümle, ki'li bileşik cümle, şartlı bileşik cümle ve iç içe bileşik cümle diye göreceğiz. Ama birinci maddemiz girişik bileşik cümle. İçinde fiilimsi olan, yani yan cümlesi fiilimsiden oluşan cümlelere biz ne diyoruz? Girişik bileşik cümle. Bugüne kadar ÖSYM'nin sorduğu sorularda arkadaşlar cümle yapısıyla ilgili sorduğu sorularda bileşik cümle deyince genel sorduğu sorularda hep girişik bileşik cümleyi sormuş. Yani yan cümlesi fiilimsiden oluşan bileşik cümle. Yani bileşik cümle deyince senin zihninde ne canlanacak? Tek yüklem olacak ve içinde fiilimsi olan cümle olacak. Şimdi örnek yazalım arkadaşlar. Örnek ne diyoruz mesela? İleri geri konuşması herkesi kızdırdı. Şimdi bakıyorum. İleri geri konuşması herkesi kızdırdı. Yüklem nerede? Burada. Temel cümle nerede? Orada. Fiilimsi nerede arkadaşlar? Bakalım. Evet, bakıyoruz. İleri geri konuşması. Mame ne arkadaşlar burada? İsim, fiil. Fiilimsiyi buldum. O zaman fiilimsinin olduğu yer ne olacak? Yan cümle olacak. Burada ne yapıyorum? Kızdırdı. Kimi kızdırdı? Herkesi. Ne oldu burada? Herkesi nesne oldu. Kızdıran ne? Onun ileri geri konuşması. Burada ne oldu arkadaşlar bakın. İleri geri konuşması yan cümle. Yan cümle nerede? Fiilimsinin olduğu yerde. Ben buna ne diyeceğim ben o zaman? Girişik bileşik cümle diyeceğim. Her akşam yatmadan önce ne yapmalıyız arkadaşlar? Evet, yatmadan önce tabii ki kitap okumalıyız. Süt içmeyi de ihmal etmemeliyiz. Her akşam yatmadan önce kitap okumalıyız. Yüklemi buldum. Temel cümlenin olduğu yer okumalıyız. Ne zaman okumalıyız? Her akşam yatmadan önce dedim. Burada bakın madan, meden. Fiilimsinin olduğu yeri buldum mu? Buldum. Burada ne oldu arkadaşlar? Zarf fiil oldu. Fiilimsinin olduğu yer burası. Burası ne oldu o zaman? Yan cümle. Ne görevinde? Zarf tümleci görevinde ne yaptı? Karşımıza çıktı.
Konuşmaya takatim kalmadı dedim. Şimdi ne yaptım? Bakın ne demiştim? Kısa cümle demek, basit cümle, uzun cümle demek, bileşik cümle değil. Kısa bir cümle yazdım. Konuşmaya takatim kalmadı. Yüklem. Neye takatim kalmadı? Bakın mame burada. Ne oldu arkadaşlar? Yan cümle burada. Ne oldu? Konuşmaya. Burada ne görevinde oldu bu sefer de? Dolaylı tümleç görevinde ne yapmış olduk arkadaşlar? Kullanmış olduk. Hiçbiriniz ders çalışmayı bilmiyorsunuz dedim. Şimdi yüklemlerde bilmemek, bilmiyorsunuz. Neyi bilmiyorsunuz? Ders çalışmayı. Burada ne var? Bak yine bir mame, isim fiil var. Yan cümle. Burada ne görevinde arkadaşlar bu sefer de? Nesne görevinde karşımıza çıktı. Demek ki bileşik cümlede ben ne yapacağım arkadaşlar? Fiilimsi arayacağım. Tek yüklem olacak ve fiilimsinin olduğu yerde ne olacak arkadaşlar? Yan cümlemiz olmuş olacak. Şimdi o zaman arkadaşlar basit cümleye, bileşik cümle. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu şöyle formülize edersek ne var? Yüklem var. Tek bir yüklem. Ne diyoruz arkadaşlar? Tek yüklem. Tek yüklem eğer içinde fiilimsi var, içinde fiilimsi yok. Fiilimsi varsa arkadaşlar ne diyeceğim ben buna? Birleşik cümle. Fiilimsi yoksa basit cümle. Ne yapacağız? Arkadaşlar tek yüklem var mı yok mu ona bakacağız. Tek yüklem varsa ya basittir cümle ya da bileşiktir. Ne yapacağız? Fiilimsi olup olmadığını bakacağız. Evet, güzel günler göreceğiz dedim. Şu gelenleri tanıyor musun dedim. Şimdi bakıyorum. Şimdi tek yüklem var mı? Evet, göreceğiz. Tek yüklem tanıyor musun? Tek yüklem. İkisinde de bir tane yüklem var. Güzel günler. Burada fiilimsi var mı? Yok. Fiilimsi yoksa ne olacak arkadaşlar?
Bu cümleye ben basit yapılı diyeceğim. Şu gelenleri tanıyor musun? Burada bakıyorum bir fiilimsi buldum. An, en, sıfat fiil eki buldum. Burada ne var? Fiilimsi var. O zaman ben buna ne diyeceğim? Fiilimsi var. Buna da ben birleşik cümle diyeceğim arkadaşlar. Formül basit. Tek yüklem eşittir. Tek yüklem varsa fiilimsi var mı yok mu buna bakacağım. Fiilimsi varsa ben buna bileşik diyeceğim. Fiilimsi yoksa arkadaşlar buna basit cümle diyeceğim. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bileşik cümleden devam ediyoruz. Şimdi bileşik cümle deyince arkadaşlar ne demiştik? İç içe giriş bileşik cümle, yani içinde yan cümlesi fiilimsiyle kurulan bileşik cümleydi. ÖSYM'nin sorularında da zaten neydi? Sorduğu bileşik cümle deyince girişik bileşik cümle, yani içinde fiilimsi bulunan cümleleri soruyordu. Ama tabii bileşik cümle deyince arkadaşlar 3 tane daha maddemiz var. Ki'li bileşik cümle, şartlı bileşik cümle ve iç içe bileşik cümle. Bunları da öğrenmemizde fayda var. Şimdi ki'li bileşik cümle arkadaşlar yan cümlenin temel cümleye ki bağlacıyla bağlanması sonucu oluşan cümleler. Örnek, dediler ki zamanla azalırmış sevgiler. Şimdi azalırmış sevgiler diyor. Dediler. Ne dediler? Zamanla sevgiler azalırmış. Bu yan cümle nereye bağlandı arkadaşlar? Ki bağlacıyla dediler yüklemine bağlanmış oldu. Anladım ki aşkımız bitti. Anladım. Ne anladım? Aşkımızın bittiğini. Bitti. Burada ki ne yaptı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ki bağlacıyla ne yaptık? Burada dediler, anladım, temel cümlemiz. Aşkımız bitti. Biten ne? Ne anladım? Aşkımız bitti. Ne anladım? Ne oldu? Burada ki bağlacıyla yan cümle temel cümleye bağlanmış oldu. Diğer bir maddemiz arkadaşlar şartlı bileşik cümle. Bildiğiniz üzere şart ekimiz neydi arkadaşlar? Sase. Sase ile çekimlenmiş yan cümlenin temel cümleye bağlanmasıyla oluşur. Ve bu sase ile kurulan arkadaşlar, yan cümlesi sase ile kurulan temel cümlenin ne olur arkadaşlar? Zarf tümleci olur. Yağmur yağarsa taksi tutun. Şimdi yüklemi buldum. Tutun. Yağmur yağarsa ne zaman tutun? Yağmur yağarsa ne oldu burada? Yan cümle arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şartla birlikte kurulmuş oldu. Hastaysan okula gitmeyebilirsin. Yüklemim burada, temel cümle burada. Ne zaman ya da ne şartla? Hastaysan burada ne oldu yine gördüğünüz gibi yan cümle burada temel cümlenin zarf tümleci görevinde kullanılmış oldu.
Şimdi dördüncü maddemiz arkadaşlar birleşik cümlede iç içe bileşik cümle. Yani yan cümlesi kendi içinde bir cümle olan, başlı başına bir cümle olan cümleler, birleşik cümleler. Örnek, bana ders çalışacağım demiştin. Şimdi demiştin, ne demiştin? Bana ders çalışacağım demiştin ama kendisi ne arkadaşlar? Bir cümle. Ne demiştin? Ders çalışacağım demiştin. Burada ne görevinde baktığımız gibi? Nesne görevinde. Ahmet bugün çok yorgunum diyor dedi. Kim diyor? Ahmet. Ne diyor? Çok yorgunum diyor. Burada yine nesne görevinde ne yapmış oldu? Yan cümle kullanılmış oldu. Ama unutmuyoruz arkadaşlar. Yan cümle deyince ÖSYM'nin sorduğu sorularda birleşik cümlelerde fiilimsiyle kurulan birleşik cümle, yani girişik birleşik cümle. Bu diye 3 maddede yine birleşik cümle ama bugüne kadar sorular içerisinde bu maddelerle ilgili birleşik cümle deyince böyle bir soru yok. Birleşik cümle çıkınca girişik birleşik cümleyi bize sormuş. Şimdi gelelim arkadaşlar cümle yapısında üçüncü maddemiz arkadaşlar sıralı cümle. Sıralı cümle arkadaşlar. Şimdi daha önce ne demiştik? Tek yüklemse ya basit cümle ya bileşik cümle. Şimdi en az iki yüklem varsa ya sıralı cümle ya da bağlı cümle. Sıralı cümle arkadaşlar birden fazla cümlenin birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlandığı cümlelere biz ne diyoruz? Sıralı cümle. Şimdi bakalım. Mart kapıdan baktırır. Şimdi ne yapacağım? Ben yüklemleri bulacağım arkadaşlar. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. İki tane yüklem buldum mu? Buldum. İki tane yargı içeren ifade var. Şimdi bunlar ne olacak? Birbirine virgül ya da noktalı virgül. Şimdi Mart kapıdan baktırır deyince Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. İki tane cümle var ve arada ne var? Noktalı virgül. Peki ben niye noktalı virgül koydum arkadaşlar? Normalde noktalama işaretlerini işlerken hatırlayalım. Noktalı virgül, virgülün çok kullanıldığı yerde ayırt etmek için kullanılırdı. Sıralı cümlelerde arkadaşlar eğer birinci cümle ya da ikinci cümle herhangi bir yerinde virgül kullandıysam o zaman cümlelere ben noktalı virgülle ayırıyorum. Eğer virgül kullanmamışsam o zaman ben buraya ne koyacağım? Virgül koyacağım. Şimdi Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır dedik. Şimdi yaktırır yüklem. Yaktıran ne? Mart. Burada Mart ne arkadaşlar? Özne. Kapıdan baktıran kim? Mart. Burada arkadaşlar ne var? Öznesi ortak. Eğer bir öge ortaklığı varsa arkadaşlar ne diyeceğim ben buna? Bağımlı sıralı. Öge ortaklığı varsa ne diyeceğim arkadaşlar? Bağımlı sıralı. Burada ne ortak? Özne ortak. Bakın Mart kapıdan baktırır. Mart kazma kürek yaktırır. Öznesi ortak, sıralı bir cümle. Adam adamdan korkmaz. Şimdi bir yüklem buldum. Utanır. Bu da bir yüklem. Bakın ne yaptık buraya? Virgül koydum. Niye? Çünkü herhangi bir yerinde birinci ya da ikinci cümlede virgül kullanmadığım için bunları virgülle birbirinden ayırdım.
Adam adamdan korkmaz, utanır. Bu bir yüklemdi. Bu da bir yüklem. Şimdi utanan kim? Adam. Korkmayan kim? Adam. Burada ne oldu yine arkadaşlar? Burada ne var yine? Öznesi ortak bir bağımlı sıralı cümle var. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Besle kargayı, oysun gözünü. Şimdi devrik bir cümle var. Kargayı besle, gözünü oysun. İki tane yüklem var mı? Var. Besleyen kim? O. Kimi, neyi besleyecek? Kargayı. Oysun gözünü kim? O. Gözünü oysun dedi burada. Neyi oysun? Gözünü. Burada bir öge ortaklığı var mı? Yok arkadaşlar. Ne yaptık? O zaman ne yapıyoruz? Burada bağımsız sıralı diyoruz. Horoz ölür, gözü çöplükte kalır. Şimdi yüklem kalır, ölür, yüklem. Ölen ne? Horoz. Gözü çöplükte kalır diyor arkadaşlar. Horoz ölür, gözü çöplükte kalır. Bakın iki tane yüklemimiz var. Gördüğünüz gibi ne var arada? Virgül var. Demek ki neye dikkat edeceğim? En az iki tane yüklem bulacağım ve bu cümleler birbirinden virgül ya da noktalı virgülle ayrılıyorsa ne olacak arkadaşlar? Ben buna sıralı cümle diyeceğim. Eğer herhangi bir öge ortaklığı varsa bağımlı sıralı diyeceğim. Öge ortaklığı yoksa bağımsız sıralı cümle diyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncü maddemiz arkadaşlar bu konuyla ilgili bağlı cümleler. Bağlı cümlede arkadaşlar yine birden fazla yüklem var ama bu sefer farkı ne sıralı cümleden? Cümleler birbirine bağlaçlarla bağlanacak ve, veya, fakat, ama gibi bağlaçlarla bağlanacak. Onu görmedim ama sesini duydum. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ama şimdi görmedim, duydum. İki tane yüklem var mı? Bakın iki tane yüklem var. Arada ne var? Bağlaç var. Ne oldu burada arkadaşlar? Bağlı cümle oldu. Yaptığı hatayı anladı. Bakın bir tane yüklem buldum. Fakat iş işten geçmişti. Bir yüklem daha buldum. Burada ne var bağlacımız? Fakat ne oldu burada? Bağlaçla birbirine ne olmuş oldu arkadaşlar? Cümleler bağlanmış oldu. Ne doğan güne hükmün geçer, ne halden anlayan bulunur. Şimdi hükmün geçer, bulunur. İki tane yüklem buldum mu? Buldum. Şimdi burada bağlaç nerede arkadaşlar? Hatırlayalım sözcük türlerinde. Ne vardı? İkileme yoluyla bağlaçlarımız vardı. Hem hem, ya ya, ne ne gibi. Şimdi burada ne doğan güne hükmün geçer, ne halden anlayan bulunur. Bu ne oldu arkadaşlar? İkileme yoluyla bir bağlaç var burada. Ne oldu? Yüklemler birbirine bağlaçla bağlandığında ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bağlı cümle oluyor. Şimdi cümle türlerinde arkadaşlar, cümle yapısında birinci bölümde tek yüklem, işte basit cümle, bileşik cümle demiştik. Şimdi biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Kısaca formüle edecek olursak arkadaşlar, şimdi cümle yapısı deyince arkadaşlar Tek yüklem varsa bu nedir arkadaşlar? Ya basit cümledir ya da nedir arkadaşlar? Birleşik cümle. Eğer en az iki yüklem varsa arkadaşlar bu sefer ne olacak? Ya sıralı cümle olacak ya da bağlı cümle. Şimdi burada tek yüklem varsa burada ne yoktu arkadaşlar? Basit cümlede fiilimsi yok. Birleşik cümlede ne vardı? Fiilimsi var. Sıralı cümlede ne vardı? Virgül ve noktalı virgül var yüklemler arasında. Bağlı cümlede ne var arkadaşlar? Bağlaç var. Neydi bunlar? İşte ama, fakat, ve, veya gibi ne yapabiliriz arkadaşlar? Çoğaltabiliriz. Formül basit. Cümle yapısında tek yüklem, basit ya da birleşik, iki yüklem, sıralı ya da bağlı. Bileşik cümle deyince fiilimsi arayacağım. Basit cümle deyince fiilimsi olmayacak. Ne demiştik hatırlayalım. Basit cümle demek kısa cümle demek değil. Bileşik cümle demek uzun cümle demek değildir arkadaşlar. Basit cümle uzun olabilir. İçinde fiilimsi yoksa basittir. İçinde fiilimsi varsa nedir arkadaşlar? Birleşik cümledir. Okulun bahçe kapısı arızalandı yazdım. Şimdi bakıyorum. Yüklemi buldum. Bakın ne var? Kaç tane yüklem var arkadaşlar? 1. Fiilimsi var mı yok mu ona bakacağım. Okul, bahçe, kapı. Burada zaten fiilimsi yok. Bunların hepsi isim. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bakın tek yüklem var ve içinde fiilimsi yok. Ne oldu? Basit cümle oldu. Sararan yapraklar yolları kapladı. Sararan yapraklar yolları kapladı dedim. Şimdi bakın bir tane yine yüklemimiz bakın tek. Burada ne var bir tane arkadaşlar? Fiilimsi var, sıfat fiil var. O zaman ne oldu? Fiilimsi var, tek yüklem varsa ne olacaktı arkadaşlar? Bu sefer birleşik cümle olacak. Pazardan elma, armut aldım.
Sonra eve gittim dedim. Şimdi bakıyorum. Pazardan elma armut aldım. Bakın yüklem. Gittim. Bir daha yüklem var. İki tane yüklem var. O zaman neye bakacağım? Cümleler arasında bağlaç mı var, virgül mü var? Bakıyorum burada noktalı virgül var. Niye? Çünkü burada bir tane virgül kullandığım için burada noktalı virgül. O zaman ne diyeceğim ben buna? Sıralı cümle diyeceğim. Okuldan eve geldi ve çantasını bıraktı dedim. Okuldan eve geldi ve çantasını bıraktı. Şimdi geldi yüklem, bıraktı yüklem. Bakın iki tane yüklem var. Ne var burada? Bağlaç var. O zaman ne oluyordu arkadaşlar? Bağlaç varsa ne diyecektim? Bağlı cümle. Demek ki neye dikkat edeceğim? Yüklem tek mi, çift mi? Tekse fiilimsi var mı yok mu ona bakacağım. Eğer yüklem en az iki tane varsa virgül mü var cümleler arasında yoksa bağlaç mı var, buna bakacağım. Cümle yapısı arkadaşlar bu kadar basit. Aklımıza kazıyoruz. Tek yüklem ya da iki yüklem. Tek yüklemse basit, birleşik. İki yüklemse sıralı ya da bağlı cümle olarak ne yapacağım? Soruları çözerken buna dikkat edeceğim arkadaşlar.